Oğlum şu benim dizimi açı var onu izleyelim. Ya anne izle işte. Haberler başladı mı? Ajansın başlamasına 5 dakika var babacığım. Zatı <laughs> şahanenin. Öğretmenler gününüz kutlu olsun öğretmenim. Çok öğretim. teşekkür ederim çocuklar. Beni o kadar mutlu ettin. Ne artık sus artık ya. Ya vallahi bak. Oğlunuz çok zeki bir öğrenci ama dersleri çalışıyor. Bu mu hocam? <laughs> Değil baba bak. Değil. Annenle yollarımızı ayırmaya karar verdik. Dönme lan bana yoktan bir daha döneceğiz Hesabı buradan alır mısınız? <laughs> hayır hayır ne kadar makarna bak ayrı ayrı ay, makarna ne kadar Geldim ben Bizde kalsan oğlum bizimkiler izin vermez ki Ben alırım ya Nasıl bu bir çek bu gece nasıl başka hiç kalmadık ne olur bir çek Bu odadan çıkmayacaksın Sen öyle sen baba Bir şey de amına kutuluk anahtarı Efendim müşahit misin? Müşahittim baba. Kalk kalk kalk. Aç bakayım bak, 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 en sonu nereye gidiyorsun? <laughs> Evinde ne var düzenli? Hiç dağınık olmadım ya. Neden hep bize geliyor? Niye onlara da gitmiyor? Ya anne ne olacak? Oğlum bak şundan diye al bak. Şundan diye bak. Ya, al söndür tekrar. Bu baba çok zor ya. Getir bakalım genç adam. Ne demek kızın yaşı andelen büyük olamaz. Bizim zamanımızda oluyordu. Uğur Bey çorbanıza bok gibi dedi. Uğur ıslak çekilecek mi? <laughs> <laughs> Kolay gelsin. Hoş geldin abi. Ne kadar vereyim? Siz koyun ben dur derim. İyi. Dur. Ya anne! anlamadım bilmediğin şeyde ne kalıyorsa bu ne ya? Bu görevi kim almak ister çocuklar? Ben yaparım hocam. Örtümü yıkat yok seferim mi çıkıyorsun? Get! Birden gitti Sinan Bey. Bakalım gelecek mi? Okudum, kabul ediyorum ya. Yani. Sözleşmeyi kabul ettiniz. Evet. yavaş tamam. bu... <laughs> Belgeselde hamam böcekleri kafaları kopsa bile 3 gün yaşayabilir Türkiye'de. Aman koyayım, hadi yaşa. Hadi göt. <gülüyor> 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 Sen kilo mu aldın lan? E davar da gibi yiyorum oğlum. <laughs> Ay ne alakası var bu se? Artık <laughs> artık çıkartayım Lanet olsun bu hayat. Lanet olsun bu sevgim. Seni çok sevmiştim. Sen neden bana böyle yaptın? Hadi bir dinle. Bir tane bir dur. Güzelim. Hadi. <laughs> Gel. Ya, o <laughs> baba. Anne dedi. Baba ne demiştir o? Kapıcı Veysel dedi Veysel. <laughs> e benim o mu? Ulan Burak yalanın mı baksın. Yalancı. Sakın lan. Kapına köleyim desen. Babamın yanında artistlik yapma. <laughs> abi sen yokken dövüyor baba. Ne dövmesin kardeşim. Aa, kafamı <laughs> abi. Bir daha yap. <laughs> Aradın mı Türkçüyü? Hangisi Türkçü bunu? Bu? Ne ya? yapacağız bu çocuklarla? Kendilerini seni kestim. <laughs> Hmm. <laughs> ya, aslan, Çaldıran soba yeter yapma yavaş lan yavaş lan Çaldıran soba yeter ya. Sizin ikiniz ayrılın Hocam bir daha yapmayacağız Ayrılın <laughs> oh, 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 oh. <laughs> Bunlar ne oldu bir hocam, de sen sigara hocam. Hocam, hocam hocam Sigara iç okuldan kaç ama bu son yaptığınız Hocam valla Pisu varan kim seçti Biz yapmadık hocam Her ne seçtim Ablayı üzmüyoruz tamam mı Arkadaşlar üzmüyorum oğlum aramıza? Oğlum yatanda yatar. <laughs> hı hı. Kardeş ister misin? Evet. Siktir git oğlum. Ya. Baba Küçük sürprizler yap mesela. Sohbetleri kaçırma da. <laughs> Kardeşimiz marita yapmış. <laughs> Verin mi lan evine anahtarını hadi abi. <Gülüyor> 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 Hoş geldin yavrum. Amına gün STV'ye dönmüş. Küfretme işte zındır. <laughs> bir de idrar tahlil yapalım. Tabii ki canım. Amca işleyeceğim buna He <gülme> onu geçtim ben koyayım mı herkese Hocam ben böyle yaptım ama Hocam 3. soruda for. var He hatırladım tamam Ya <gülme> <engineering> ne oluyor <gülme> be <gülme> <gülme> Anne gözüm <yeni. gülme> yanıyor Kavgayla hiçbir yere varamaz Çok yanlış Kavga ettim bir de dayak verdim <Tour> <gülme> <Ç virik> Sigara içersen kendine zarar verirsin Sigara mı içiyorsun sen Kendi paranla <gülme> 19 Mayıs gösterisi için bana 2 kişi lazım. Biz yaparız hocam. Yaranamadım yavrum yaranamadım. Demek üç. Lan geçene. Salak. Abi ya sen yanlış yapmadın. Soru yanlışmış ya. Niye kastı ya? Ay kandela kandela kandela. Perizli hep emanet. <laughs> Topun <çektir ben> gözü bunu. ben <laughs> Kanka kanka. Kanka kanka. Ama belki hayır yapmıyoruz öyle değil mi? Geç bakalım hadi geç. Ölüyor amına koyayım. Yalnız renkler çok güzel. <gülüyor> <gülüyor> çok, <gülüyor> çok <eğlendim. gülüyor> Ya görmez kimse.